Bu ne ya? <laughs> Zavallılar. Herkese yeni bir Sims üç Island Paradise bölümünden merhabalar. Bu altıncı bölüm galiba, neyse önemli değil. Ee, bir haftalık bir ara verdik, iyi oldu. Bu ara süresince size şöyle bir haberim var. Daha uzun bölümler çekmeyeceğim ama yani yirmi yirmi beş dakikalık bölümler çekeceğim ama e, daha sık koymaya çalışacağım bölümleri. Çünkü bir saatlik, bir buçuk saatlik bölümler beni çok yoruyor. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz. Bu sırada aynı zaman içerisinde bu arada da hediyeleri kabul etmeye başlayayım. Çok teşekkür ediyorum hepinize teker teker ama e, zaman kısıtlaması ötürü, ötüründen de ötürüsü ne ya? Den dolayı e, hızlı kabul ediyorum. Teşekkür ederim Nat. Oha! İkinci arabam bu arada. <laughs> Vay anası. Bu arada buna geçmeden önce hemen söyleyeyim. E, Ramazan başladı biliyorsunuz. İnanan inanmayan herkesin Ramazanı kutlu olsun. E, kutlu olmaz değil de Allah kabul etsin oruçlarınızı. Böyle. E, geçelim şimdi olaya. <laughs> Teşekkür ediyorum. İkinci arabam. Arabayı da nerede kullanacağım hiçbir fikrim yok. Island Paradise'da ne yapıyorsun? Zaten normal I P'lerde çıkmaz bu. Şimdi bir haftadır konuşmuyorum ya, çenem düşecek benim. O yüzden herkes hazırlansın. Ha bu arada bu video, bu e, hediye kısmını geçmek istiyorsanız muhtemelen hediyeler beş dakika falan sürüyor. İlerletebilirsiniz. Ee, Can tek başta umarım beğenirsin Beril abla. Bir de bu aralar biraz dinlendiğini biliyorum. Umarım iyi gelmiştir. Üstüne at, atabilmişsindir yorgunluğu. Attım attım. Attım. Teşekkür ediyorum. Kendisi, hatta kendisi geçen gün bana şey dedi. Beril abla hani sana yolluyorum yolluyorum gelmiyor. Hepsi aynı anda gelmiş. <laughs> Beril ablacığım umarım hediyeni beğenirsin. Bu arada Tree of Prosperity aldım ama Pick Fruit yapam diyorum. Bir şey yapmıyorum. Neden acaba? E, Tree of Prosperity olayı bana da oldu. Onun bir e, Mod The Sims e, sitesinde bir hata düzeltici fixi var. E, onu bulman lazım. Onu da ben nereden buldum bilmiyorum ama e, bulursam videonun alt kısmına link olarak koyarım. Bir bak yani oraya. Beril ablacığım sana durmadan gönderiyorum. Umarım hediyeni beğenirsin. Bu arada Sim serilerini bitirdim. Hayırlı olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Oo, beş yüz million. Sims üç Supernatural iksiri en sevdiğim. En sevdiğim. Ee, Bonehilda istiyorsun. Bonehilda'yı zaten şurada görüyorum. Zack de istiyor. O yüzden sırf sen istiyorsun diye. Zack'inki umurumda değildi ama sen istiyorsun diye alacağım. Bir de tabii evi temizlesin. Çünkü evi bok götürüyor. Beril ablacığım seni çok seviyorum. Lütfen videolarını çok ara verip yapma. Özel durumlar hariç umarım hediyeni beğenirsin. Teşekkür ederim. Para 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 para. Mutlum da demiş. Beril abla hediyelerimi hiç açmıyorsun. Ee, Mutlum şöyle diyeyim. Hediyeleri açıyorum aslında ama bazen Sims üçün e, bu olayı, hatta bağlanmadı bile az önce ama bağlandı şu anda. E, bir tuhaflık var yani. Hediyeleri bazen göstermiyor. Bazen de böyle mesela abuk subuk e, yerlerden, abuk subuk zamanlardan kalma hediyeleri gönderiyor falan. O yüzden arada kaynıyor olabilir. Kusura bakma, benim hatam değil. Ben bakıyorum çünkü.
Teşekkür ederim. Ay çok da güzel. <laughs> Çok da güzel bir hediye. Kadir Mik hiç yalnız bırakmaz. Sağ olsun. Bu arada geri hediye istiyorsanız bana belirtin onu. Çünkü ben diyorum ya zaman açısından dolayı hemen böyle hızlı hızlı geçiyorum. Umarım seveceğim bir şey çıkar demiş Ecem. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Teşekkürler. Umarım iyi bir iksir çıkar. Umarım bakalım. Ne bu? Small Boost Towards Improving a Skill. Süpersin. Süpersin. Bunu kesin kullanalım. Umarım seversin. Teşekkür ederim. Tabii ki severim. Sen ördeği yerine koymadım. Koymamış mıyım? Koyarım. Hemen koyarım. Defne Yücel. Ee, önceki bir şey değil mi? Beril ablacığım biliyor musun? Star Wars yedi çıkacakmış. altmış beş yaşına gelmiş adamları diyete falan <laughs> sokmuşlar. Hakikaten mi? <laughs> O hiç duymadım. Bakayım ona ya. Bu arada film çok küçüklüğüne çekildiğinden ben adamla güzel birini çektim. <laughs> Bak hepimizin hayali herhalde. Öyle, öyle hepimizin fangirl'lüğü var birine. Angel teşekkür ederim. Süper. Logic skill'imizi geliştirebiliriz. Beril abla umarım beğenirsin. Tabii ki beğenirim. iki bin. Uh! Uh! Süper. Fato. Teşekkür ederim. Ah işte favorilerimden biri geldi yine. Teşekkür ederim. Oh. Kilo verebiliriz böylece. Gerçi Zekin vardı ondan galiba. Olsun. Para paradır. Teşekkür ediyorum. Süpersiniz. Aa, yine ördek çıktı. Ördeğimizi koyalım. Keke keke ke. Kek ne bu? Kek kekek mekek. Tamam. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ege'sim. Çitler kayıt yapılmadan girmemeyi sayıl girmemeye sayılıyor bence ve ön kapıya hırsız alarmı almayı unuttun. Ayrıca şef almayı unuttun. Şef? Eh? Şef mi almam gerekiyor? O ben onu bakayım tamam. Teşekkür ederim, süpersin. Beril abla umarım iyi bir şey çıkar. Resort'un odalarını üst üste koyabiliyorsun. Yorumlardan gördüm. Odaları bence değiş. Üst üste koyabil... Evet, onu ben de okudum. Onu yapacağım. Unutmam inşallah. Teşekkür ederim. Beril abla iksir gönderebilir misin? Tabii ki gönderirim. Hemen gönderelim. Bir sürü de şey gönderebiliyoruz artık ha. Evet, böylece oyunumuza dönebiliriz artık. dört bin sekiz yüz elli simoleon yapmış olduk. Evet, şunu ben bir kapatayım da Bonehilda'yı alalım. Kim o evin içine koşan? Olivia galiba. Evet, şimdi Bonehilda'yı alalım hemen. Evet, Bonehilda, Bonehilda, Bonehilda Supernatural'a bakayım çünkü bulamadım. De-, dedim hani arayayım o arada ama. Ee, göremiyorum. Videonun zamanından da yemek istemiyorum. Heh. Buldum. Bu arada arabalardan birini satsam mı acaba ya? Çünkü iki tane araba oldu. İki tane araba. Hani benim için iyi de.
Tamam, Bonehilda'mız da var artık. Böylece isteklerinize bir kere daha karşılık vermiş olduk. Bu arada demişsiniz ki ee, Beril abla adalara giderek açılmıyor. Yalnız ben adalara giderek açıldığını gördüm daha başka bir videoda. O yüzden ya bir tane bedava alabildiğimiz ada var diye biliyorum ama büyük olan adalar değil muhtemelen. Yani tam emin değilim. O yüzden bir şey de diyemiyorum. Şimdi herkesin durumu iyi herhalde. Bir de biriniz demiş ki Alice'i işten çıkar çünkü hani vakit bulamıyor, ödevlerini yapamıyor ama çok mantıklı. Ben onu işten çıkarayım hakikaten. Gerek de yok zaten işe gitmesine işin açıkçası. Career. Zaten işe gitmesi bir boka da yaramıyor çok. beş yüz elli beşe çıktı bu arada. Resort profitlerimiz iki yüz elliden şu anda çok iyi. Gayet iyi. Hı. Zack'in tabii enerjisi bitti. Zack gitsin uyusun. Şeyin ortasında, denizin ortasında kaldık. Olivia ne yapıyor? Nap mi? Olivia yeni geldi galiba, değil mi? Olivia uyusaydın direkt yavrum. Allah Allah. Neyse. Alice de kalkınca hatta Bonehilda'yı da kaldırsın da. O da etrafı temizlesin çünkü etraf berbat durumda. Olivia, herkesin uyku düzeni mahvoldu ya. Bu ne? Alice de işi arasın desin, ben ben gidiyorum. Ben gidiyorum artık, bu işe dayanamayacağım. Ha bu arada Daisy kalktı. Tabii Daisy bizim e, böyle hani saatleri düzgün işleyen. Aa, ne oldu? Neden? Kustu. Allah Allah.
Jeesh.
<laughs> Günaydın. Bak, Daisy gayet düşünceli. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyden eksik bırakmıyor kimseyi. Şimdi resortumuza gidelim biz. Zaten bedava tatil yapmaya gidiyoruz oraya. Git bakalım. Aslında öyle bir şey yok. Hani illa oraya götürmek zorunda değilim Daisy'yi ama hani en azından bir şeyler yaptığını bilelim diye götürüyorum daha çok. <laughs> Şimdi bugün günlerden ne? Aa, bugün güzel. Para ödedim. Bu arada Bonehilda'yı da arada göreceksiniz tabii ki. Ne yapıyorsunuz dışarıda ya? Yine ne yapıyorsunuz ya?
Evet, adam dışarıdaki motosikleti sustuğuna göre Bonehilda'yı görüp tırsıyor. Aman Allah'ım! Evin içinde bir iskelet var. Ve herkes her şeye takılıyor böyle. Şimdi Olivia'yı... Olivia bir duş alsın. Niye aşağı indi ben de bilmiyorum. Sonra bir tuvalete gitsin. Scare. <laughs> Bonehilda'dan korkuyor ya. Olivia. Lan Alice korkmadı be. Ay köpüşler ya. Bu arada ördeği koydum. Alice niye sürekli mide bulantısı halinde? Sen de Bonehilda'ya yardım et, bir işe yara. Heh. Zek de hastalandı. Evin içinde herkes hasta. Neyse artık. Olivia'nın becerilerini yapmaya çalışalım. Pancake yapsın, otursun. Zaten başka bir şey yemiyor bildiğiniz gibi. Daisy de işe gitti. Şimdi bakalım. Ee, oteli beğendiniz genel olarak baktım. Sadece e, bir kişi sanırım otel e, havuzun rengini beğenmemiş. Ben havuzun rengini beğendim aslında. Çünkü bir de çok aydınlık oldu demişsiniz. Ben çok aydınlık yerleri sevmem normalde. Ama nedense bu ara bir aydınlık şeyim var. O yüzden ona takılıyorum. Şimdi bu üst üste konulabiliyor demişsiniz. Bakalım. Neden? Bir telefon arasından sonra. Bir hafta bir şey yapmıyorum. Tam oturacağım, bir şey yapacağım. Sen ne yapıyorsun ya? Tam oturacağım, bir şey yapacağım. Herkes beni arıyor. Herkes. Bu ne ya, sen bu sıcakta ben mi dedim bu çocuğa böyle giyin diye? Sen e, beach casual giyin. Bu ne? Yoksa sen hırsız falan mısın? Bana bak. Kime diyorum acaba? Şimdi resort management değil. Set shift, hayır değil. Operate front desk. Allah Allah. Nereden yapıyordum ben onu ya? Ara verdim ya şimdi, malladım. Burası ha. V I P yeri var ya. V I P yeri mi yapsak acaba? İnşaatçılar geri geldi. Neden? Bir de kapı çalıyor. <laughs> Allah. Evet. Bugün video çekmeyeyim diye herkes elinden geleni yapıyor nedense. Neyse. Şimdi ben şuradan hmm, Improve Resort Build Mode herhalde. Bir de bazılarınız şey demiş, hani blueprint koyman gerekiyor. Blueprint e, lerden yapman gerekiyor ama bence bilmiyorum. Yani bazı odaları tabii öyle yapılabilir ama bilmiyorum, yani insanlar kendi istediği oteli yapamayacak mı yani? Öyle saçma bir şey olacağını düşünmüyorum ama belli de olmaz tabii. Ee, nerede o? Acaba?
Şura. Island Paradise şeyinden nefret ediyorum ya, logosundan. Bu kadar mı gıcık olur? Hepsi birbirine benziyor artık. Acaba mesela bunu buraya koysak bir amacı yok bunun. Ha şimdi ben bunun aynısını nereden bulacağım buradan? Hadi bakalım. Buradadır herhalde. Şu mu? Bu ne la? Bu da değil. Bu ne? Ha bunlar ee, konulabilir bookstore falan. Oha, movie theater falan. Buraya mı koyuyorsun bunları? Nasıl yani? İlginç. İlginç. Ben buraya çiçeklendirme falan da yapmam lazım aslında mantıken. Ama yapacak bir şey yok. Bunu buraya koyabiliyor muyum? Ay, bunun rack'i nerede acaba? Tamam, ben bunlara bakayım, geliyorum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi ikinci bir kat ekledim oraya. Aslında amacım burayı böyle bir spor alanına çevirmek ama henüz paramız yok o kadar. O yüzden maalesef o olacak. Ondan sonra buranın kenarına böyle bir şey koydum. Bunu insanlar kullanır mı bilmiyorum şu anda. Ondan sonra yeni bir e, bundan ekledim. Bunun da rengi değişiyor herhalde. Freshen up. Neden off? Heh, bunu da hallettik. Bunu da yeşil yapalım. Bu, bunun üçlüsünü bulamadım yalnız. Acaba yan yana koyunca mı öyle oluyor? Üst üste koyamadım bir de. Ona da bakmak lazım. Bir de bundan koydum. Buraya bir adam koyacağız herhalde. Hi. Um, assign resort uniform. Set shifts. Birden dokuza kadar gerek yok. Heh, şimdi birini alalım şuraya. Kim varmış? Strangers. Bunlar kim ya? K- İsmini sevdim, sen gel. Bu şapkayla mı yapacağız bunu?
Arna Nikaya Janzo.
Yazın ortasında bere.
Moderna Viv. Benuefta
Yemek alır. Peki. Tamam o zaman. Bir de son gitmeden önce, diğerleriyle ilgilenmeden önce. De ben burada Olivia hala uyuyor. Maşallah var. Zack de uyuyor. Alice kendi çapında. Ne oldu bu aileye ben bilmiyorum ki. Resort, set resort price, moderate yaptık. Ee, improve resort var. Başka. Finance'a bakalım. Güzel. Pool bar. Set drink specials. Classy. Ee, güzel. Güzel. Bunların hepsini açabiliyormuşuz. Ha, adjust temperature. Hot. Cool mu? Oha, her şeyi ayarlayabiliyoruz ya. Vay anası arkadaş. Bunu medium yapsak da olur. Ee, The Grand Buffet. Bunlar da tamam. Bir de review'lara bakalım. Check-in değil. Resort Management. Resort Reviews. Bakalım. İki buçuğa ikiye yükseldik. Hey, there is a little something for everyone. Um, average mi? Ulan en yüksekte değil mi? Şeye çarptım, masaya çarptım. The pool was so dirty. Even the mosquitoes refused. Ne? Havuzumuz mu pis? Oha! Bunu da mı biz yapacağız ya? <laughs> Havuzumuz pismiş. V I P odası da yapabiliriz. Aklımızda bulunsun. Ee, başka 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 başka. Allah Allah, temizlik falan demiş ama hepsi açık yani şu anda temizlikleri. Neyse siz takılın. Yani. Merhaba. <laughs> Merhaba. Purchase vehicle ne lan? Ha, istediğini yapabiliyormuşsun. O sadece gözükmesiymiş. Tamam. Güzel. Sen burada takıl. Hepsinin de isteği aynı oluyor bir anda. Artık. Bu sitede, oturduğum sitede bir çocuk var. Yani sürekli aynı ses tonuyla bağırıyor. Neden acaba? <laughs> Neden? Sustu. Allah'ım sustu diyorum, açıyorum tekrar bağırmaya başlıyor. Bu çocuğu döveceğim. Neyse, çocuk dövmeye karşıyım. <laughs> Çocuk. Dalga geçiyorum tabii ki de, ciddiye almayın. Ciddiye almayın sakın. Sa- saçma sapan yorum yapanı döverim. Beril abla arada şey geldi. Göndermiştim ben galiba ama. Woohoo, yine televizyon geldi.
Bu bölümde de maalesef pek bir şey yapamadım ama. Teşekkür ederim. Woo! Hemen bir şey yollayalım sana. Ne yollayalım? İksir yollayalım. İksir her zaman işe yarar. Neyse.
Egg Fluffy, egg Fluffy, egg, egg, egg.
Bu arada Alice'in multitabı nereye gitti acaba? Bilmiyorum nereye gittiğini ama hiç hoş değil. Zack mi aşırmış? Allah Allah. Bize geri versene ya da senin de mi vardı? Multitaplarınızı mı kaybettiniz siz? Bana mı öyle geliyor? Onlar ne kadar pahalı. Sizin haberiniz var mı acaba? Bir gram yok. Bonehilda yavrum. Çalışıyor. Alice pirle pisletiyor. Bonehilda çalışıyor. Ödevini de yapmışsın sen zaten. Orada istiyorsan ee, cooking dinle. Nice yap. Nice quality yaptı. Ha, hiç fena değil. Şimdi Olivia sonunda kalkmayı başardı. Bu arada e, demişsiniz ki e, Beril abla şey var. Ben buraya bir kapı daha koyayım bence. Bu arada şeyde beynim durdu. Benim. Alice de becerisini geçti ama bu böyle olmaz yani. Bu kapı, kapı önünde bekleşme hiç tasvip ettiğim bir şey değil yani. Şundan bir tane daha alayım ben de. Ondan değil. Kapıdan. Ba- <laughs> ne yapıyorum ben ya? Heh, kapı. Şuraya koy. Hırsız alarmını buraya koymaya da gerek var mı ya? Acaba? Bakayım. Al- alamıyorum zaten artık. Artık şansımıza ne gelirse. Hadi ya, biriniz de oradan biriniz oradan çıkın ya.
Nurgle, Churtog, Larsa.
Basho, Malok Ledna, Neska, Mejalu, Blurb.
Aman Allah. Bu ne? Rex sen şuraya gel. Sen de buraya gel. Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle?
Ushka, Shabita.
Neyse siz onu ayarlayana kadar ben de buradan şuna bakayım. Mary Love. Ha, İkizler Burcu biri daha. <laughs> Teşekkür ederim. Arkadaşlar.
Oh, Zemble.
Harbi kabus gibisiniz ya. Bu ne ya? Rex mi takıldı? Ne oldu? Tam belli oldu bizim ne yapmamız gerektiği.
Hı. Bence de yani. Saçmaladınız çünkü. Vakit kaybısınız sırf ya. Windsurfing değil de şimdilik yine snorkel'e abanalım. Çünkü deniz e, kızlarıyla sadece bir mermaid adı üstünde zaten yeri varmış.
Haba Steve Nosh Nosh.
Oradan yapabiliyormuşuz anca. Onda yapacak bir şey yok. Neredeydi hatırlamıyorum. Neyse Zek. Sen şimdi onu ye. Ondan sonra biz ada avına devam edelim. Şu küçük ada belki olabilir. Belki bir, bir de ben buraya geldim. Artık bilemiyorum hangisi. Şuraya. Taşı orayı. Sen artık eve gelebilirsin. Bir yemek yemeyi bırakıp. Denizin içinde kullanabiliyor musun bunu harbi? <laughs> Freak out. Ha tabii Olivia Neurotic değil mi? Mantıklı. Nasıl bir yüzme şekli ya? Hoşça kal ev. Şimdi bakalım o e, dediğimiz yere mermaid bir şeydi. Rocky Reef değildi. Rocky Reef'te çünkü ben bir şey bulamadım. Ee, Alice de bu arada becerisini geliştirdi. Aferin. Hayır oynama. Tabcast, cooking tabcast yap. Tiny Space Rock buldu Olivia. Ee, Davy Jones. Davy Jones'a zaten dalabiliyor sanırım. O yüzden bir sorun yok orada. Şuralardan bakıyorum. Pearls Deep. Pearls Deep değil. Pearls Deep too dangerous. Tehlikeli diyorsun. Oo, buralarda falan bir sürü bir sürü adalar var ya. Mermaid bulamadım ha. Bir afalladım. Daha da geri gidemiyorum. Şöyle bir dive spots yok mu? Yok. Aferin. Tebrik ederim. Olivia zaten woohoo diye. Biz de gidiyoruz bakalım. Bulabilecek miyiz? Ne yapacağız? Bonehilda da e, uyandığından beri yatamadı yavrum. Yazık, ev şey gibi. Bu ne? Birileri bir şeyler yapıyor, yüzüyor falan. Hmm. Come on Zek. Come on. Evde yavaş şeyde. Acaba evi hızlandırmanın bir yolu yok mu? Yemesen. Aç kal.
Şunu da Alice'e vereyim ya. Veremiyorum gerçi. Bakın burası değil demek ki. Burası da açılmadığına göre. Hmm. Şimdi o şeye bakacağım. Lifetime Reward'a söylediğiniz nerede acaba? Filter by yirmi beş bindi galiba. O yüzden yirmi beş binlere koşuyorum. Hı. Evet, Uncharted. If there is an uncharted island to be found, this map will surely reveal it. Ha. Acaba onu mu almam gerekiyordu? Gerçi birkaçınız öyle dedi ama ben yine de hani sanki böyle bedava alabildiğim bir ada vardı diye hatırlıyorum. Kontrol etmek lazım yine de onu. Emin olamadım şu anda. Olivia hala. Bunu da Tapcast'ten dinleyemiyor muyuz ya? <laughs> Scuba diving diye. Yok. Şimdi bu neymiş? Tired of being cursed. Bonehilda'ya verebiliriz onu. Burada Olivia acayip yoruldu ve aç ama. Olivia'nın e, kine kaç? Dört. Daha da var ha şey yapmasına, ilerletmesine. Yapacak bir şey yok. Sen eve dön en iyisi yavrum. Botumuzla evimize geri dönüyoruz. Clean up. Continue cook, cooking. Cooking mi? Neden? Kim yaptı da bunu? Hangi ayı?
Ah.
Şunu görünce midem bulandı ya. Şunu temizle Allah aşkına. Biliyorum uykusuz, uykusuzsun ama. Bunu da ye. Ondan sonra da bu bölümü bitirelim. Evet, bugün e, video çekilmek istemedi maalesef ama işte yapacak bir şey yok yine de. Ne oluyor lan? <gasps> Oyunuma bir şeyler oldu. Amaka. Amaka. Galiba çok fazla oynadım. Aa! Neyse düzeldi, kalp krizi geçiyordum. Çünkü hiç save etmedim falan. Gerçi önemli bir şey yapmadık ama olsun yine de. Yine de olmasın, çökmesin oyunlar. Niye çöksün? Evet, dediğim gibi bu sefer de bir şey, çok fazla bir şey olmadı ama bir sonraki bölümde umarım telafi edebiliriz diye düşünüyorum. O zamana kadar herkese iyi oyunlar.